Merhaba hocam, hoş geldiniz.
Merhaba, teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Bugün sizinle birlikte Ne Nedir serimizin birincisini çekiyoruz.
Hı hı. Peki.
Bugün bize yeme bozukluğu nedir? Biraz tanımlar mısınız?
Tabii, yeme bozukluğu aslında bireyin yemek yeme davranışını, vücut ağırlığını ve beden algısını olumsuz etkileyen, genellikle psikolojik kökenli olan bir rahatsızlık grubudur. Bu bozukluklar yalnızca fiziksel değil, aynı zamanda ciddi duygusal ve zihinsel sağlık sorunlarına da yol açar.
Yeme bozuklukları türleri nelerdir?
Tabii yeme bozuklukları türleri içerisinde anekrosia nevroza en önemlilerinden bir tanesidir. Bunun belirtileri ise aşırı kilo kaybı, yemek yiyememe, kilo alamama korkusu ve bedende algı bozukluğu oluyor. Bunların içerisinde en sık gördüğümüz davranışlar da kalori sayma, aşırı egzersiz yapma, sürekli spor halinde bulunma ve bazı yemeklerden kaçınma, İşte örneğin daha düşük kalorisi olduğuna inandığı yemekleri aşırı bir şekilde tüketme yer alabiliyor. Evet, bir diğeri ise bulimia nevroza var. Bunda da tıkanırcasına yemek yeme, ardından kusma, laksatif kullanma gibi telafi edici davranışlar daha yoğun bir şekilde görülüyor. Ee, Bunda nasıl ayırt ediyoruz? İşte gizli yemek yeme ataklarından, utanç duygusundan, kendini cezalandırma eğilimlerinden de bu durumu anlıyoruz. Bir diğeri ise tıkanırcasına yemek yeme bozukluğu var. Bunlar içerisinde de kontrolsüz yemek yeme atakları, sonrasında ciddi suçluluk, ancak kusma veya telafi davranışı olmaması çok belirleyen faktör olarak karşımıza çıkıyor. Burada da dikkat etmemiz gereken hususlar şunlar oluyor. Ee, hızlı yeme, işte açlık hissi olmamasına rağmen bir yemek yeme isteği ya da e, fazladan yemek yeme davranışları bu durumu bize gösterebiliyor. Evet, bir diğeri ise ARFID, yani seçici yemek bozukluğu diye tabir ettiğimiz bir bozukluk var. Yeme bozuklukları içerisinde. Bu da daha çok çocuk ve ergenlerde sıkça karşımıza çıkıyor. Belirli gıda, gıdalardan kaçınma durumunu biz burada görebiliyoruz. Ya da işte dokusu veya rengi yüzünden yemek yemek istememek gibi davranışlarla kendini gösteren duruma da ARFID diyoruz.
Hocam peki yeme bozukluklarının tedavi süreci nasıl oluyor?
Hı hı.
Neler yapılıyor?
Evet, tedavi sürecinde genelde bilişsel davranışçı terapi yöntemi izleyebiliyoruz. Ya da işte şema terapi ile birlikte çalışabiliyoruz. Ya da az önce söylediğim bazı işte yeme bozuklukları var. İşte ARFID,